Boksör olan Billy kullandığı maddeden dolayı kendini her saniye daha kötü hissediyor, tecrübeli bir dövüşçü olsa da gecenin sonunda maçı kaybediyor. Fakat Billy ayağa kalkıp maçın devam etmesini istiyor, hakem izin vermeyince Billy kendini kaybediyor, maçtan sonra ise madde almak için tekrar birileriyle buluşuyor. Ertesi gün şafak operasyonu ile başlıyor ve birçok yasaklı madde buldukları için Billy'yi gözaltına alıyorlar. Merkezde suçlamalar kesinleşince dünyanın en tehlikeli hapishanesine gönderiliyor. Kontroller yapılınca resim çekildiği sırada gardiyan eline bir poşet tutturuyor. Bu hapishanede mahkumlar büyük koğuşlarda kalıyorlar. Yeni mahkumlar gelince, gardiyanlar herkesi bir araya toplayıp kuralları ihlal eden olursa çok büyük ceza alacaklarını anlatıyorlar. Daha sonra şişeleri içme suyu ile doldurdukları sırada mahkumlardan biri Billy'yi ittiriyor ve Billy hemen karşılık veriyor. O sırada gardiyanlar durumu fark edip Billy'yi tek kişilik hücreye kapatıyorlar.